Hepinize tekrar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlere arkadaşlar bir haberim var arkadaşlar. İyi mi kötü mü bilemiyorum. Ama kötü yani arkadaşlar. Biliyorsunuz ki okullar başladı. Zaten kaç gündür video atamıyordum. Yani bunun üstüne bir de okullar başladı arkadaşlar. Hani artık video gelmeyen günler olabilir. Hani bir tane video gelen günler olabilir. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Eve geç saatte geleceğim. Yani 5-6 gibi geleceğim eve arkadaşlar. O yüzden sıkıntı olacak biraz. Hani geldiğimde zaman bulursam çekeceğim. Hani çeksem de 2-3 tane çekeceğim yani. Ondan sonraki güne falan da yetişsin. Yani arkadaşlar böyle iyi bir şey değil. Bu çok kötü bir şey. Yani kanal açısından video atma oranım çok çok azalacak. Bir günde ya bir ya sıfır video ya bir, en fazla da iki video arkadaşlar tek günde. Ama ortalama bir video arkadaşlar her gün. En fazla bunu yapabilirim ama arkadaşlar biliyorsunuz ki okullar başladı. Akşam 6'da geleceğim. Sabah video çeksem bilmiyorum işte arkadaşlar, ayarlayacağım. Sıkıntı yok. Yani umarım yapabilirim. Sabahın köründen bilmiyorum yani arkadaşlar kaça kadar dururum işte, hani ayarlayacağım falan arkadaşlar ama kötü bir şey arkadaşlar. Yani iyi bir şey değil. Her gün ya sıfır ya bir ya da maksimum iki video. İki videodan fazla olmaz. Video gelmeyen günlerde olabilir. Bir günde bir video olur en fazla. Ya da iki video ama size diyeyim bir video olur. Bir video olur ortalama. O video gelmeyen günlerde olursa emin olun ki okul yüzündendir. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ancak olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar umarım güzel bir şekilde karşılamışsınızdır. Hepinizi seviyorum. Bay bay.